Merhabalar, ben Zeynep Suçeltik. Bu sene LGS'ye girdim ve Galatasaray Lisesi'ni kazandım. Bu sene benim için zorlu bir süreçti. Ama en sonunda Galatasaray Lisesi'ni kazandım. Bu sene LGS'ye girdim. <laughs> Başarımda etkili olan en önemli etken tabii ki ailem, öğretmenlerim, okulum. Bu süreçte benim hep ne kadar zorlu bir süreç olursa olsun hep yanımda durdular, hep bana destek oldular. O yüzden çok mutluyum onlarla bir sene geçirdiğim için.
Kitap okur musun? Test çözer misin? En çok hangi metodu uyguladın?
Yani bu sene çok kitap okumaya zaman ayıramadım. Daha çok test çözdüm. Tabii ki genelde diyorlar ki hani Türkçe kısmında kitap okumak çok yararlı. Ben onun yerine daha çok paragraf testi çözdüm.
Hı hı.
Testler üzerinden ilerledim bu sene.
Tek Kampüs okullarının sana verdiği eğitimi değerlendirecek olursak neler söylemek istersin?
Yani dediğim gibi bana çok büyük etkileri oldu gerçekten. Yanımda hep durdular. Öğretmenlerimle aram çok iyiydi. Bana gerçekten bir öğretmenden ziyade bir arkadaş gibi de davrandılar. Yani gerçekten okuluma da, öğretmenlerime de, tüm idarecilerime çok teşekkür ederim. Bu başarıda çok büyük payları var.
Şimdi hedefin nedir?
Şimdi hedefim, bir hedefim vardı önceden 5. sınıftan beri Galatasaray Lisesi'ni kazanmaktı hedefim. Hedefime ulaştığım için çok mutluyum. Bundan sonraki hedefim de Galatasaray Lisesi'ni yine başarıyla bitirmek ve ondan sonra da o zamana bağlı olarak değişen mesleğimi güzel bir şekilde yerine getirmek istiyorum.
Merhabalar, ismim Ceren Dilem Duman. Tek Kampüs Lisesi'nde okuyorum. YKS 2024'te Türkiye 343. elde ettim. İlk olarak kesinlikle kararlılık demek istiyorum. Çünkü karşınıza hayat bazen beklemediğiniz çok fazla zorluk çıkarıyor ve bu zorlukların karşısında yılmadan, vazgeçmeden devam etmek kesinlikle en önemli şey bence. Hatta ben bunu birinci sıraya koyarım çok rahat bir şekilde. İkinci olarak hedefinizin belli olması demek istiyorum. Çünkü karşınızda bir hedef ve bir yol olduğu zaman ilerlemek çok daha rahat oluyor. Aksi takdirde nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz. Nereye savrulursanız ona göre hareket ediyorsunuz. Üçüncü olarak da kesinlikle çaba göstermek. Bu zaten söylemeye bile gerek olmayan bir şey. Hepimizin kapasitesi farklı ve hepimiz kendi kapasitemizi en iyi kendimiz anlayabiliriz ve buna göre kendi programımıza göre çaba göstermeliyiz. Ben özellikle kadromuza dikkat çekmek istiyorum. Çünkü öğretmen kadrosunun çok ciddi katkıları oluyor. Özellikle siz bir şeyi yapamadığınızda, zorlandığınızda bu ders konusunda olur, motivasyon olur, hocalarla sizin kurduğunuz iletişim çok önemli bir rol oynuyor ve bu rolün çok aktif bir şekilde Tek Kampüs'te iyi yapıldığını düşünüyorum. Yani bu hocalarla iletişimin Tek Kampüs'te çok etkili olduğunu düşünüyorum.
Ben küçüklüğümden beri hep bilimle alakalı bir şeyler yapmak istemiştim açıkçası ve şimdi bu yoldan devam etmek istiyorum. Psikoloji ilgimi çeken bir alan ve en başta da zaten tercih listemde ODTÜ Psikoloji yazacağım. Gelecekteki hayalim de bu konuda akademik kariyer yapmak. Benim vermek istediğim çok önemli bir tavsiye var. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Tabii ki hedeflerimizin peşinden gideceğiz fakat koyduğumuz hedefler bizim aynı zamanda hayallerimiz, yapmak istediğimiz şeyler olursa bu bize başarıyı daha çok sağlar diye düşünüyorum. Bu yolda her zaman hem arkamda hem yanımda duran çok sevgili anneme de teşekkür etmek istiyorum.
Evet, ben Hatice Duman, Ceren'in annesi. Ceren hep başarılı oldu. Hedef odaklı çalıştı ve yine yine başardı. Bundan sonraki yolunda da aynı başarıyı göstereceğine inanıyorum.